Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Yunanistan, Türkiye'yi vurma hazırlığında. Değerli izleyenler, emekli Hava Korgeneral Erdoğan Karakuş, Yunanistan, SİHA'ları ve İHA'ları vurmak için 20 tane T-6 uçağını silahlandırdı. 45 tane T-6 uçağı var. Bizim SİHA'ları vurmak için hazırlıyorlar. T-6 uçakları SİHA ve İHA'lardan 3 kat fazla hıza sahip. Radar tespit edecek, T-6 gelip vuracak dedi. Independent Türkçe'nin özel haberine göre emekli Hava Korgeneral Erdoğan Karakuş, SİHA'ların savaş uçaklarına karşı kullanılamayacağını söyleyerek sözlerine başladı ve şu ifadelere yer verdi. Keşke bu kadar basit olsa. Ben de istemez miyim? İki tane füze tak ve kullan ama öyle olmuyor. Öncelikle seni düşürmeye gelen bir uçak gibi manevra yapman lazım. 150 kilometreyle giden bir SİHA, 1500 kilometre hızla gelen bir savaş uçağı karşısında nasıl manevra yapacak ifadelerini kullandı. SİHA'lara yeni radar ve füze yüklenmesi halinde ağırlığı artacağı için buna uygun bir motor ve daha fazla yakıt yüklenmesinin gerekeceğini belirten Karakuş, her şeyi yüklerseniz bu sefer uzun sürede havada kalamaz. Havada kalış süresi 2-3 saate düşer. Bu da asıl işi olan keşif ve gözlem yapmasını engeller. SİHA'yı ağırlaştıran daha da işe yaramaz hale sokarsın diye konuştu. Karakuş, ayrıca Yunanistan SİHA'ları İHA'ları vurmak için 20 tane T-6 uçağını silahlandırdı. 45 tane T-6 uçağı var. Bizim SİHA'ları vurmak için hazırlıyorlar bir yerde. T-6 uçakları SİHA ve İHA'lardan 3 kat fazla hıza sahip. Radar tespit edecek, T-6 gelip vuracak iddiasında da bulundu. S-400'lerin ikinci paketinin alınmasının Yunanistan'a karşı hava üstünlüğünü korumak amacıyla olduğunu öne süren Karakuş, buna karşın Türkiye'nin uçak eksiği olduğu iddialarına katılmadığını belirtti ve şu iddiada bulundu. Türkiye şimdiye kadar F-35 uçaklarını halledebilir miyim diye Biden'ın gelişini bekledi. Her şey istediği gibi gitmedi. Şimdi de Avrupa Birliği ülkelerinden Typhoon uçaklarını alıp takviye edecek.